Golden League İzmir iki bin yirmi iki Ahmet Çalık açılış sezonunda Çamlıkule United rakibi Makine F C'yi ağırlıyor. Ömer kullanacak Makine F C adına taç atışını. Ömer gönderdi. Orada arkadaşını gördü. Sedat vurdu. Sercan vurdu. Dışarıda. Turgut bıraktı. Yavuz. Yavuz. Yavuz gol! Yavuz attı. Makine F C bir sıfır önde. Turgut. Meşin. Meşin vurdu. Taç atışı Makine F C ekibinin.
Yanaş yanaş. Yavuz, Turgut. Kanka sen oyna.
Topu çekti sana. Turgut. Döndü geriye Hakan Avcı. Hakan. Hakan. Hakan vurdu Latif. İki hamlede topun sahibi. Latif uzun gönderdi. Turgut. Turgut baktı çevresine. Pasını gönderdi. Doğrudan kaleye bir şut, gol! Ömer'den nefis bir gol. Makine F C iki sıfır önde. Yavuz. Yavuz. Yavuz baktı çevresine. Yavuz. Bıraktı Yavuz Turgut'la karşı karşıya. Turgut vurdu, döndü Turgut. Orada Latif topun sahibi. Meşan köşe vuruşunu kullanacak. Arkaya gönderdi. Çok güzel düşündüler. Çok güzel organize oldular ama topu ağlarla buluşmadı. Latif. Pasını gönderdi. Orhan. Salih. Yavuz karşısında, Turgut karşısında Salih. En geri, en yana, en köşeye döndü Adnan'a. Adnan terse Çağdaş'a nefis pas. Çağdaş yükseltti. Bir hata geldi orada. Salih yükselen bir top. Bir tandan önce yumruklayan Yalçın oldu. Ömer. Turgut. Turgut pası. Meşin karşı karşıya. Meşin. Meşin'den önce Latif. Çağlar yükseltti. Salih. Orada Salih'i geçen bir top oldu bu Salih. Bir hata geldi. Ömer bıraktı. Meşin. Meşin vurdu. Adnan'dan dönüyor. Salih nefis sıyrıldı. Salih. üçü dördü üç. Salih. Salih. Pası Çağlar. Çağlar. Çağlar gidiyor. Çağlar çevirdi. Bir tan güzel düşündü ama kaleci Yalçın kalesine çok dikkatli. Köşe vuruşu hızlı kullanıldı. Yavuz vurdu. Dönen bir top.
Kale vuruşu Çamlıkule United ekibinin. Düzeltiyorum. Köşe vuruşu Makine F C ekibinin. Arkaya doğru çevrilen bir top. Çağdaş aldı önüne. Çağdaş yükseltti. Hakan Avcı. Hakan aldı önüne. Hakan. Hakan bıraktı. Karşı karşıya. Orada Meiş'in pası geçmedi. Ömer açısı var. Ömer sıyrılamadı. Turgut vurdu. Latif. Uzun gönderdi Latif. Çağlar nefis çevirdi. Yavuz girdi araya Salih'ten önce. Yavuz. Oyun diyor hakem. Ömer. Turgut karşı karşıya bıraktı. Meiş'in vurdu. Latif kurtardı. Çağlar. Çağlar. Çağlar gidiyor. Çağlar karşı karşıya. Çağlar vurdu Yalçın. Top ağlarda gol! Çağlar Açıkgöz'ün golüyle Çamlıkule United bir, Makine F C iki. Kule aradığı golü sonunda Çağlar'ın ayaklarından buldu. Bir hata geldi. Ömer karşı karşıya. Ömer vurdu. Latif takımını oyunda tutmaya devam ediyor. Harikasın Latif. Nefis kurtarışlar izledik Latif'ten. Latif pasını gönderdi. Çağlar oyunda tutamadı o topu. Çamlıkule çok basit hatalar yapıyor. Orada Meişin, Meişin çekti. Meişin gidiyor. Meişin bıraktı. Araya giren Orhan oldu. Çağdaş. Güzel bir pas Çağlar'a. Çağlar. Salih Yavuz arkasında. Salih. Nefis bir çalım. Salih. Salih baktı. Yalçın çıkarttı. Pası orada Orhan girdi araya. Orhan. Orhan gidiyor. Orhan pas geçmedi. Hakan Avcı. Çağlar ayak koydu. Pas oldu bu. Orada Adnan çok dikkatli. Yavuz. Baktı kaleye Yavuz. Yavuz vurdu dışarıda. İki takım da arka arkaya çok net fırsatları tepiyor. Orada Ömer. Ömer. Ömer topun sahibi. Ömer. Ömer ayak koydu orada Adnan. Düzeltiyorum Orhan. Orhan çevirdi. Hakan Avcı'ya gelen bir top oldu bu. Hakan. Turgut. Turgut çevirdi. Yavuz. Yavuz. Yavuz pasını teslim etti. Tam terse bir top. Orada kaleye gol! Meişin vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. Meişin'in golüyle Makine F C üç bir öne geçiyor.
Çamlıkule ekibi bugün oldukça organizasyon eksikliği yaşıyor. Dikkatsiz davranıyorlar diyebilirim. üç bir gerideler. Yakaladıkları birçok fırsat var. Artık fırsatları gole çevirmek zorunda onlar da. Çağlar Açıkgöz. Çağlar nefis yükseltti. Salih orada Hakan'la mücadelesi. Arkaya düşen bir top. Yavuz'un kontrolü. Çağlar. Sercan yanında Çağlar. Çağlar. on numarası izliyoruz onu Çağlar. Pasını gönderdi. beş numarayla Orhan orada. Orhan. Çağdaş'ı gördü. Çağdaş Açıkgöz. Çağdaş Açıkgöz. Çağdaş pası güzel düşündü. Hakan girdi araya. Turgut. Ömer bıraktı. Avantaj diyor hakem. Ali Cüvitoğlu pasını gönderdi Yavuz. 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 Yavuz vurdu. Pası. Döndü yanına. Orada Sercan. Uzun bir top. Orada Orhan'a geçmiyor. Çağdaş. Son müdahale Çağdaş'tan topu oyunda tutmayı tercih etti Yalçın. Hakan Avcı. Geçtiğimiz hafta iki golü var onun da. Lumhar F C'ye karşı. Hakan Avcı. Güzel bir pas. Ömer Roveşata dışarıda. O maçın bir diğer kahramanı da Roveşata'yı çekti. Top ağlarla buluşmadı. İkinci yarı başlayalı neredeyse sekiz dokuz dakika oldu. Ne gol sesini duydunuz ne de ağzımdan gol diye bir kelime çıktı. Hakan Avcı. Hakan vurdu Salih. Ali. Ali. Ali vurdu. Latif'in müdahalesi var. İkinci yarıda golsüz ama çok pozisyonlu maç izlemeye devam ediyoruz. Makine F C üç bir önde. Ali. Ali çevirdi. Turgut'tan önce orada araya giren Hakan vurdu Latif. Ömer bıraktı Ömer. Yavuz. Yavuz klas bir hareket. Yavuz pası Turgut bıraktı. Hakan'dan önce Adnan. Sercan. Hakan. Hakan vurdu. Bir top daha Hakan bıraktı. Karşı karşıya. Yavuz yatırdı Latif'i. Yavuz. Yavuz baktı çevresine. Yavuz vurdu Latif. Latif. Salih. Salih. Baktı çevresine Salih. Uzun gönderdi Salih. Çağdaş dokundu. Kaleci Yalçın. Hakan Avcı pasını bıraktı. Ömer. Ömer. Orhan izin vermedi. Orhan gidiyor. Orhan. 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 Top sürmeye devam etti Orhan. Köşe vuruşu. Orhan hızlı kullandı. Bir tandan önce. Araya giren Sercan oldu. Hakan gidiyor üçe iki. Hakan bıraktı. Yavuz önüne aldı. Ali'ye bıraktı. Ali orada son müdahale, gol! Adnan kendi ağlarını havalandırıyor. dört bir önde Makine F C.
Ömer vurdu. Astı Ömer, astı. Ömer vurdu. Adeta astı. beş bir önde Makine F C. Hakem atışına oyun devam ediyor. Makine F C'den bir fair play örneği izledik açıkçası. Karşı karşıya fırsatta sakatlık olduğu için oyun durmasına vesile oldular. Turgut bıraktı Ali. Ali, Ali Civitoğlu. Ali terse çevirdi. Ömer, açısı var Ömer. Top Ömer'deyse, açısı varsa o topu ağlarla çoktan buluşmuş demektir. Ömer attı. altı bire geldi. Makine F C altı, Çamlıkule United bir. Ali arkaya gönderdi. Bir taç atışı da Salih. Pası. Orada o top geçmedi. Hakan Avcı. Orhan. İçeri çevirdi. Orada ayakta kalan pası Ömer. Ömer gidiyor. Ömer. Ömer ayakta. Ömer karşı karşıya. Ömer bıraktı. Yavuz çevirdi. Ali. İkinci golünü attı Ali. yedi bir önde Makine F C Ali'nin golüyle. Ali Civitoğlu günün kahramanı. Namı diğer Meşin. Orhan. Çağlar. Çağlar ayakta Çağlar. Çağlar pas geçmedi. Ömer karşı karşıya Ali. Orada Latif. Çok klas hareketler Latif. Devam ediyor Latif. Uzun bir pas. Turgut. Yavuz. Yavuz vurdu, kaleci Latif. Tek kişilik bir gösteri izletiyor bize Latif. Gösteri. Yavuz. Yavuz. Yavuz gol. sekiz bir. Yavuz attı. sekiz bir önde Makine F C.
Ömer. Ömer gönderdi. Turgut kontrol etti. Araya giren orada Orhan oldu. Orhan. Orhan. Klas hareketler. Orhan Çağlar gidiyor. Çağlar pasını teslim etti. Salih. Çağlar vurdu. Orada boş kaleyi savundu Sercan. Bir tam vurdu yine Sercan. Ömer uzaklaştırdı. Ali'yi geçti. Çağdaş bir hata. Ali pası Turgut. Turgut. Ömer boşta. Ömer. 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 Ömer attı. Makine F C farkı iyice açtı. Çağlar açık göz. Çağlar döndü geriye. Çağdaş. Çağdaş pası. Çağlar açık göz. Çağlar. Çağlar çok güzel düşündü. Çağlar bir tam vuramadı. Bir tam. Çağlar günün Çamlıkule adına en iyi hareketlerinden birini yaptı. Çağlar. Düzeltiyorum. Bir tan gönderdi. Çağlar. Geri döndü. Latif geldi orada. Latif uzaklaştırdı. Kaleyi terk etti Latif. Latif, Ömer. Orada sıyrılabilecek mi? Latif kalecide değil. Ömer kale boş. Çok garip bir an yaşıyoruz. Latif basmaya devam ediyor. Geri koşmuyor. Taç atışı kullanıldı. Hakan. Salih. Birtan. Birtan. Birtan orada Çağdaş'ı göremedi. Dönemedi Çağdaş'a. Ömer. Ömer belki de son şans. Ömer. Ömer. Ömer gidiyor. Ömer vurdu köşe vuruşu. Hakem düdüğü çaldı. Maç bitti. Makine F C Ömer'in damga vurduğu maçta dokuz bir kazanmayı bildi.